Diyor. Allah-u Teala'nın Allah'lık sıfatı hiçbir kimse ona sorgu sual de bulunamayacak. Evet. Hud suresine devam ediyoruz. Ee, yirminci ayeti kerimede yanlışlıklar var. Onlar yeryüzünde Allah'ı aciz bırakacak değillerdir. Kimler? İnsanlar, gayrimüslimler. Onların Allah'tan başka yardım isteyecekleri dostları da yoktur. Evet. Onların azabı kat kat olacaktır diyor. İşte burada ya ayeti yanlış açmışlar. Allah-u Teala hiçbir şeyi kat kat yaratmaz, yapmaz. Ne diyor? Sevaba, sevabı katlarız diyor. Bak, sevapları katlarız. Günahlarınızı da diyor toplarız. Katlamayız diyor. Mesela bir sevap işledim, bire üç, bire beş, yedi, on, yetmiş, yüz, yedi yüze kadar veriyor. Bir sevaba. Ama günaha karşılığı kadar veriyor. Bir günah, bir daha işledin, onu bir günah daha ne yaptı? İki günah. Ama burada ne diyor? Bak şimdi kat kat olacaktır diyor. Onların azabı kat kat olacaktır. Çünkü onlar gerçekten ne görebiliyorlar ne de kulak veriyorlardı diyor. Halbuki orası şu şekilde açılıyor. Onlar yeryüzünde Allah'ı aciz bırakacak değillerdir. Onların Allah'tan başka yardım isteyecekleri dostları da yoktur. Onlar yapmakta oldukları isyanlar karşılığında günahlarını arttırarak ahirette azaplarını çoğaltacaklardır. <laughs> Evet. Neymiş o? Onlar yapmakta oldukları isyanlar karşılığında günahlarını arttırarak, ne günah işliyorsa onu onun üzerine ilave ediyor. Ne günah işliyorsa onu üzerine ilave ediyor. Her günah efendim onun misli karşılığında mesela üç günah işlemiş, dördüncü günahı işlediği zaman bir günah daha ilave ediyor, dört günah. Beşinci günahı işlediği zaman bir Allah-u Teala bir günah daha ona veriyor, altı günah. Artık bunların e, cezaları neyse Allah-u Teala kesiyor tabii. Yoksa katlamıyor onları. Ancak sevapları katlıyor Allah-u Teala. Kullarına ne kadar merhametli olduğu buradan çıkıyor zaten. Onlar yapmakta oldukları isyanlar karşılığında günahlarını arttırarak ahirette azaplarını çoğaltacaklardır. Çünkü onlar gerçekten ne görmek istiyorlar ne de kulak veriyorlardı. Neyi görmek istemiyorlar? Hakkı görmek istemiyorlar. Hakkı. Evet.